3. Uluslararası Şile Bezi Kültür ve Sanat Festivali başladı. CNN Türk muhabiri Samet Güler ve Caner Emre Kınacı Şile Bezi'nin geleneksel yöntemlerle yapılışına tanıklık etti.
Zahmetli ama zevkli, ilmek ilmek işliyoruz. Bu geleneği yaşatmaya çalışıyoruz.
Oldukça zahmetli ama bir geleneğin, bir kültürün mirası Şile bezi.
Şiirlere bile konu olmuş bir üründür Şile bezi ama çocukluğumuzdan itibaren hep hayatımızın içinde olmuştur. Annelerimizden, babalarımızdan biliriz.
Şile bezi 1950'li yıllara kadar yerel halkın kendi ihtiyacını karşılamak için ürettiği bir üründü. 1970'li yıllardan itibaren ise dünyaya ihraç edilmeye başlandı.
Atalarımızdan, dedelerimizden, nenelerimizden miras kalan bir emanet. İstanbul'un tek coğrafi işaretli ürünü %100 pamuktan üretilen bizim için önemli kültürel bir miras.
Yapımı ise oldukça meşakkatli.
İstanbul'un coğrafi işaretli ürünü Şile bezi, Şile Denizi'nin hemen kenarında yapılıyor. En önemli noktalarsa kazanlarda unlarla kaynatılan ipler. Daha sonra o şile bezleri üretiliyor ve kazanlarda tekrar istenilen renge doğal olarak boyanıyor.
Un çorba işlemimizi yapıyoruz şu anda. Pamuk ipliği çok narin bir yapıda olduğu için ipliğe mukavemet kazandırmamız gerekiyor ilk etapta. O işlemi yapıyoruz şu an. Kaynar suyun içerisine bunu atacağız.
Unlama işlemiyle hazırlanan ipler, tahar adı verilen yöntemle ayrılıyor ve çıkrık sesleriyle dokunan ipler artık şile bezi haline geliyor. Sonra istenilen renkle buluşuyor. Şile bezinin özelliklerinden biri de renklerin kök boya olması.
Burada kök boya yapılıyor.
Son aşama ise bezlerin yıkanması.
Denizde yıkanan şile bezleri hemen denizin kenarındaki plajda kurutuluyor. Güneş yukarıdan, plajın, Şile'nin kızgın kumları da kumaşı alttan kurutuyor.